Şimdi şöyle çeviriyorum. Evet. Sayın modelciler. Şimdi tam görünmesini sağlamak istiyorum. Şu gördüğünüz nokta nokta olan yerler var. Sökeyim göstereyim, olmayacak, görünmüyor çünkü. Yani şu görmüş olduğunuz nokta nokta olan yerler, yani alttaki postaların oturması gereken e, çizgileri veriyor. Yaklaşık olarak on altı buçuk on altı buçuk santim. Şimdi on altı buçuk santim bizim e, güvertemiz şunun üzerine oturduğunda e, şu araları dolduracağız çünkü hatırlıyorsunuz o dolgu, yani şu şu ızgaralar var ya, hani şu profilde kesilen postaların yanından kesilen şu dolguları yapacağız. Bakın dikkat edin. Burada da ölçeceğiz çünkü aynı şeyi. Burada da ölçeceğiz. Hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi şimdi şurada ölçelim. Şimdi bakın postaların oturacağı mevki. Buradaki on altı, buradaki ise tam dıştan e, en büyük, yani elli nolu postayı hesap ediyoruz. on yedi nokta üç. on yedi nokta üç. Yani bakın burası, şurası getiriyorum. on altı buçuk. Burası on yedi nokta üç. Bunda hiç ölçüm, ölçüm hatası yok çünkü kendi üzerinden çıkan posta. Peki elli nolu postaya geliyorum. Buradakini ölçüyoruz şimdi sayın modelciler. Buradaki postamızda çünkü dıştan dışa aldığımız için on sekize geldi. Bakın burayı kestik. Çünkü buradakini dıştan dışa tam kestiğimizde on yedi nokta on yedi buçukmuş. Pardon, özür diliyorum arkadaşlar. on yedi buçuk. Gördüğünüz gibi buradaki, çünkü şöyle alın bakın. Şunun üzerinden benim hatalı kesmediğimi siz de anlayın. Gördünüz mü efendim? Evet. Şimdi demek ki bunu koyduğumuzda da üstünde güverte hizasından çok fazla bir sıkıntı yaşayacağız demektir. Yine ben kameramı takayım.
Şimdi o nedenle hemen şöyle karşıya alıyorum ve buradaki olayı tekrar bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar lütfen e, bu plan üzerinden e, yani yapabilirsiniz. Ben hiç e, şey e, bir e, dahilim olmayacak. Ben sadece tavsiyede bulunuyorum. Bu plan üzerinden yapacak olursanız inanın sizi çok uğraştıracaktır. E, kısmet olursa eğer e, bugün siparişini verdik. E, bu arabalı vapurun e, gerçek bir e, en azından gerçek e, postaları, omurgaları e, bir mühendis tarafından çizilmiş bir planını elde etmeye e, çabaladık. Bugün bir iki telefon görüşmesi yaptım. Kısmetse yarın e, veya öbürsü gün elime geçecek. E, o nedenle o plan üzerinden çalışmaya başlayacağız ve bu planı e, yapılamayacak modeller, e, model planları arasına e, kaldırıyorum. Ve arkadaşımdan karar aldık. Bu plan üzerinden çalışma yapmayacağız. Yapan arkadaşları da tebrik ediyorum. İnanın eğer bu plan üzerinden yapıp e, çıkardılarsa onları da tebrik ediyorum. Ellerine sağlık. E, kusura bakmayın, e, belki e, kötü konuşuyorum ama yani yazık bu kadar paraya, bu kadar e, emeğe e, inanın zaman bile ayırmayın. Paranızı ayırabilirsiniz. Hiç önemli değil. Alın. E, siz de inceleyin istiyorsanız ama e, benim dediğime e, siz de daha sonra katılacaksınız. Tavsiyem yapmamanızdır. Evet, hepinize e, iyi akşamlar diliyorum.